Sayın Emre Çalışkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün Kapadokya'nın merkezi Nevşehir'imizin il oluşunun yetmiş birinci yıl dönümü. altı bin dört yüz yirmi dokuz sayılı kanun ile yirmi Temmuz bin dokuz yüz elli dört tarihinde il statüsüne kavuşan şehrimiz için yetmiş bir yıl önce alınan karardan çok daha fazlasıydı bu. Türkiye'nin kalbi, Anadolu'nun kimliği, sesi ve ruhu olan Nevşehir'imiz, dünyanın dört bir köşesinde adından söz ettiren eşsiz ve nadide bir eserdir adeta. Bizler bu güzel şehri ve mirası yarınlara taşımanın sorumluluğuyla milletimizden aldığımız güçle Nevşehir'imiz için canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Nevşehir'imizin il oluş sürecinde emeği geçen tüm büyüklerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Damat İbrahim Paşa'dan başlamak üzere şehrimiz için taş üstüne taş koyan herkese şükranlarımı sunuyorum.